Tüyap Kitap Fuarları hesabından herkese merhaba. Bir de Yazandan Dinle programıyla karşınızdayız. Bu bölüm konuğum yazar, radyo televizyon programcısı, ayrıca Nesil Yayınları yayın yönetmeni sevgili Fatih Duman. Fatih Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun.
Biz ilk başta yapay zekaya bir soralım dedik, Fatih Duman kimdir diye. İzninizle bir dinleyelim.
Olur.
Fatih Duman, 1987 yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinde doğmuş bir yazar ve edebiyatçı. Çatalca İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduktan sonra 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde eğitimine başladı. Bir dönem Ürdün Devlet Üniversitesi'nde de öğrenim görmüştür. Duman, edebiyat yolculuğuna genç yaşlarda başladı ve Buruci Edebiyat, Dikili Ekin, Ferda gibi dergilerde yazılarıyla tanındı. Aynı zamanda Ferda Edebiyat ve Kültür Dergisi'nin editörlüğünü yaparak aktif bir şekilde yazın dünyasında yer aldı. Eserlerinde tasavvufi ve kültürel temalar öne çıkar ve Esse gibi romanları okurlar arasında ilgi görmektedir. Şiir ve denemeleriyle pek çok yarışmada ödüller kazanan yazarın kitapları, bireysel ve toplumsal sorgulamalara yönlendiren felsefi bir derinliğe sahiptir.
Doğru mu? Yüzde kaçı doğru? Ne dersiniz?
Kısmen. Eksik, eksik diyeyim.
<laughs>
<laughs> Doğru, daha fazlası var. Herhalde belli bir yaştan sonrasını bırakmış o, belli bir zamandan sonrasını.
Bir yere kadar almış.
Evet, bir yere kadar doğru.
Bir de yapay zekaya dedik ki biz Fatih Duman'a ne soru sormak istersin dedik.
Gayet güzel.
İlk başta izninizle onun sorusuyla devam etmek istiyorum.
Tabii.
Biz de demiş ki yazım sürecinizde en büyük zorluklarla nasıl başa çıkıyorsunuz? Takıldığınızda motivasyonunuzu nasıl yeniden kazanıyorsunuz?
Zor soru <laughs> sormuş yapay zeka.
Zor sormuş. <laughs>
Ama galiba cevap vermem lazım.
Evet.
Yani aslında şöyle, zorluklarla karşılaşmak bu işin galiba herhalde doğasında var. Yani yazı yazmak zor bir iş zaten. En başından beri zor. Hele ki benim gibi biri için daha zor. Yani şöyle, az önce yapay zekanın da söylediğinden zaten izleyen arkadaşların da anlayacağı gibi genç yaşta bu işe başlamış biriyim ben. Yani 21-22 yaşında kitap yazmaya başladım. Yani şu anda da 36-37 yaşındayım. Yani bu epeyce sayıda bir kitap yazdım. Aslına bakarsanız başlangıç olarak zor bir süreç. Niye? Yani çünkü genel olarak insanların zihninde şöyle bir yazar fikri var. Bu sadece bizim ülkemizle alakalı değil. Belli bir yaşı geçmiş, böyle kerli ferli, mümkünse çok tecrübeli. Ondan sonra bu dünyadan çok diğer dünyaya daha yakın kişiler yazar olur gibi bir durum var. Yani öyle değilim. Yani fena da sayılmam. Genç yaşta başladığınız zaman da insanlar genelde yazar diye öyle birini bekliyor karşınızda. Ama benim için bu durumdan kolay çıkmanın tek sebebi şuydu. Yani ben hep yazmayı, bunu sadece kitap yazmak olarak da söylemiyorum. Genel manada yazmayı biraz sığınmak gibi gördüm. Çünkü bütün bu zorlu sürecin içinde hiç kimse sizi duymayacaksa, dinlemeyecekse bile yazdığınız zaman bir kişinin duyabilme ihtimali var. İkinci kişiye de çok ihtiyacınız yok aslına bakarsanız.
Ben hep o bir kişiyi bulurum. Biri beni dinleyecek umuduyla aslında o zorluğu bir şekilde aştım. Hala zor mu? Hala zor. Tabii ki zor. Çünkü yazmak başlı başına kolay bir fiil değil zaten. Olmayan bir şeyi hayal ediyorsunuz. Hayal ettiğinizi yazıya geçiriyorsunuz. Ondan sonra kitap haline getiriyorlar. Size diyorlar ki bu sizin kitabınız. Sürecin kendisi zor. Benim için biraz da duygusal tarafı var. Çok uzatmamak için böyle biraz geçmeye çalışıyorum ama burasını söylemek zorunda olduğumu da düşünüyorum. Ben yazmanın biraz da mukaddes bir şey olduğunu düşünenlerdenim. Yani bunu her ne yazarsanız yazın. Çünkü bir hayal kurabilen insanların, dünyaya meydan okuyabilen insanlar olduğunu düşünüyorum. Yazmak da bunun resmini çizmek gibi. Çok eski bir filmde şöyle bir cümle hatırlıyorum. Bir seyyah, o zaman zannederim 11-12. yüzyıllar veya 8 ile 11. yüzyıl arası olması lazım. Çünkü Varegler çağı dünyada Danimarkalıların, yani o zamanki Vikinglerin hüküm sürdüğü bir çağ ve yazı yazmayı bilmiyorlar. Varegler birileriyle karşılaşıyor. Bunlar yazı yazmayı biliyorlar. Doğudan gelen insanlar. Sordukları ilk soru şu: sen seslerin resmini çizmeyi biliyor musun? Seslerin resmini çizmekten kasıtları aslında yazı yazmak. Bence yazmak işte o seslerin resmini, hayalin resmini çizmek demek. Bu sürecin içinde de çok zorlu şeylerden geçiyorsunuz. Bir duygusal tarafı ve bence mukaddes bir tarafı da var. Bütün bu hayallerinizi anlatıyorsunuz. Gecelerce uyumuyorsunuz. Zihninizde de yazmayı böyle bir yere koyuyorsunuz. Sonra bunu bir kağıda basıyorlar. İki kartonun arasına koyuyorlar. Adına kitap diyorlar. Hatta bir de üstüne fiyat yapıştırıyorlar. Hayallerinizi belli bir fiyatla satmış oluyorlar. Bu işin acı tarafı. Ama insana bir şekilde bu tarafını aşacak motivasyonu da bu veriyor galiba.
Peki son kitabınızla devam edelim isterseniz.
Olur.
152 gün geçtiğimiz aylarda yayınlandı Nesil Yayınları tarafından.
Ha, evet. Evet.
Bir solukta okunan bu kitapta öykülerinizle okurlarınızı biraz ağlatmış gibi gözüküyorsunuz. Siz nasıl yorumlar alıyorsunuz? Nasıl gidiyor kitap?
Gayet güzel. Yani onun için önce ben okuyuculara teşekkür edeyim. Niye? Anlattığım şeyi az evvel söylediğim gibi anlattığımı anladıklarını ve beni dinlediklerini düşünüyorum. Ben konuşur gibi yazmaya çalışıyorum. Hatta bence bu benim fikrim ama yani herkes bunu kabul etmek zorunda değil. Bence yazmak konuşmaktan daha ziyade susmaya yakın bir şey. Yani konuşabilen zaten her yerde anlatacak, bulacak birilerini söyleyecek. Susan ya da kendini dinleyen birini bulamayanların işi bu yazmak. Ve ben susmaya daha yakın görüyorum. Hatta susmanın en asıl hali bence yazmak yani. Bir şekilde bunu insanlara anlatıyorsunuz. Ben de aslında öykü benim için yeni girdiğim bir alan. Yani daha evvelinde kendimce denemeler elbette yaptım. Roman daha zor bir durum ama öyküyü biraz şöyle düşündüm. Öykü daha perdesiz bir alan benim için. Çünkü genelde tarihi romanlar yazıyorum, tarihi tasavvufi ve bunun için de çok açıkçası çok araştırma yapıyorum. Çok uzun süren bir süreç. Yani şöyle düşünün, o günkü yemek kültüründen giyim kültürüne, ne bileyim işte çocuklara konan isme, o gün kullanılan kelimelere kadar hepsini tek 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 araştırıyorsunuz. Bir de ben genelde paralel kurgulu yaptığım için biraz beni yoruyor bu durum.
Biraz daha rahatlayıp açıkçası karşımdaki kişilerle, işte buna okuyucu diyor insanlar ama ben karşımda gibi konuşur gibi yazmayı tercih etmemin sebebi o. Dertleşebileceğim bir alan diye gördüm ben öyküyü. İlki Meczup'tu. İkincisi şimdi 152 gün. Dönüşlerini de şöyle görüyorum. Zaten kitapları okuyanların genelde söylediği şey o. Benimle ilgili yaptıkları en güzel yorum bence. Çok yorum yapan var, olumlu ya da olumsuz ama benim en çok hoşuma giden bugüne kadar duyduğum şöyle yazmışlar. Fatih Duman okuyucusuyla konuşur gibi yazan yazar. Bence benimle konuşmak isteyen herhangi birinin beni en net dinleyebileceği ve duyabileceği yer bu sonu iki öykü kitabım. Güzel açıkladım bence.
Çok güzel <laughs> konuştunuz gerçekten.
<laughs>
Buradan öyküden biraz bahsedelim istiyorum. Öykü tür olarak sanki gerçek edebiyat okuruna hitap ediyor diyebilir miyiz?
Lütfen.
Ya da genel okur kitlesi biraz öyküden korkuyor mu?
Ya aslında şöyle, ben onu yani kendimi okur olarak koyduğum yerde de aynısını düşünüyordum. Şöyle, yani öyküyü biraz daha, bunu tırnak içinde söylüyorum herhangi bir kelime bulamadığım için, daha kolay yazılıp daha kolay okunan bir şeymiş hissiyatıyla gördüklerini düşünüyorum. Ama bence öykülerin en etkili tarafları duyguyu verebiliyor olmaları. Daha kısa metinler olmak zorunda romana göre düşünüyorum. Daha az kurguda sizi yazanı da okuyanı da daha az yoran metinler ama bence öykü okuyucuyu daha yazara çeken bir metin. Yani bana öyle gibi geliyor. Korktuklarını düşünmüyorum, çekindiklerini düşünmüyorum ama sadece şöyle görüyorum meseleyi. Biraz daha öyküyle bir kişiyi okumaya başlamıyorlar. Yani öyle diyebilirim. Birini okuyacaklarsa önce öykü değil o okuyacakları şey. Ama bizim ülkemizde de hikayesi olmayan şey yoktur. Yani genel olarak mantıkta da budur. Yani herhangi birini sizin hikayenizi dinleyecek olsam da kimim diye başlayacağınız şeyde bence hikayeniz var. Biz hikayeleri kenarda bırakıp açıkçası sadece bir şey öğretmeye çalışan metinler de değil, cümleler kurmaya başladığımız için problemimiz var. Ben biraz onun dışında düşünüyorum meseleyi. Çünkü bence insanlar öğrendiklerini unuturlar. Bu da şu demek değil, kimse de öyle anlamasın yani. Akademik ve bilimsel çalışmalar var, metinler var. Bunların hepsi çok kıymetli. En nihayetinde ben de onlardan faydalanarak yazıyorum. Bunlar çok önemli meseleler. Ama hikayesi olmayan şey unutulur. Bizim de çok hikayemiz var. Yani bu toprakların, bu memleketin çok hikayeleri var. Biz o hikayeleri biraz öykülerle anlatabilmeliyiz gibi geliyor. Özellikle bu dönemde. Çünkü çok fazla öğretmeye çalıştık. Biraz hissettirmeye ihtiyacımız var gibi bence öyküyle.
Peki herkes bir gün evine döner mi?
Ha, dönmeli.
<laughs>
Dönmeli. O benim için net motto o. Yani şöyle, Her yolun gitmek için olduğunu düşünmüyorum ben. Bazı yollar geri dönmek içindir de. Yani birileri muhakkak geri dönecek birilerini bekliyordur. Ve beklemek de güzeldir. Beklenen güzelse. Bazı hikayeleri de açıkçası insanlar kendini saklayamaz, saklanamaz. Bu beni duygulandırdı ya bu söylediğiniz cümle. Bazı şeyleri insan saklayamaz. Yani duygularını saklamak zorunda olduğu durumlar ve anlattığı şeyler vardır. Ama her kim olursa olsun, her nerede yaşarsa yaşasın, biz şunu net anlamalıyız ve bilmeliyiz ki herkes bir gün başladığı yere döner. Bunu her manada söylüyorum. İsterseniz deyin ki ya hocam ilahiyat manası. Hayır. Ya da ne bileyim işte kültürel manada mı? Hayır. Ne bileyim işte toplumsal mı? Hepsi için söylüyorum ve topyekün söylüyorum. Herkes bir gün geri dönecek. Başladığı yere gelecek. Belki de o dönüş için bu kadar uğraşıyoruz. Neyse o dönüş. Ama eminim ki herkes bugün böyle şimdi bunu konuştuğumuzu dinlerken de şunu düşünecekler. Bir gün öncesini, bir yıl öncesini, 10 yıl öncesini özleyen insanlarız hepimiz. Çünkü bir gün sonrası bir gün öncesinden daha güzel olmuyor.
Evet.
Doğal olarak da dönmek dediğiniz şey biraz da daha güzel olana gitmek demek. Evet, evine döner, sevdiğine döner, sevildiği yere döner. Annesine, babasına, sevgilisine ne derseniz artık onu deyin. Ama muhakkak döner yani. Dönmeli yani en azından.
Sizin ayrıca okuma atölyeleriniz var.
Evet.
Kitabın ve okumanın manası üzerine konuşuyorsunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz bu atölyelerde?
Aslında o da buna benzer bir durum. Ve ben biraz bizim şeyi böyle sohbet etmeye çok ihtiyacımız olduğunu düşünenlerdenim. Yani gerçekten bir sohbete ihtiyacımız var. Çünkü insanlar artık konuşmaktan ziyade sadece söylemeyi tercih ediyor. Dinleyen birilerini bulmamız çok zor. Bunu da çok net görüyorum ben. Yani çok fazla ben okuyucularla beraber oluyorum. Yani çok dolaşıyorum, çok şehre gidiyorum. Kitap fuarları, konferanslar vesaire. Onların söyledikleri şeylerde de duyduğum en güzel cümlelerden biri şu. Bizim bizi dinleyen, bizi anlayan birilerine ihtiyacımız var. Ben bu atölyelerde aslına bakarsanız insanlara şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bütün bu arkadaşlara yazmayı niyetlenen ya da okumayı en azından benim anladığım gibi bir mantıkta anlamaya çalışanlara bu kendimize anlatacağımız en güzel alanlardan biri. Niye? Çünkü dünya dediğiniz yer o kadar da güzel bir yer değil. Hele son zamanda artık hiç güzel bir yer değil. Bunu da bu hale biz getirdik. Yani insan getirdi. Bundan kaçacağınız bir dünya arıyorsunuz. Aslına bakarsanız bence sanat dediğiniz de böyle bir şey. Yani insan bütün bu gördüğü kirli, can yakıcı ne derseniz deyin ismini işte. Yani çok daha ayrıntı veririm de vermeme gerek olmadığı için vermiyorum. Bu dünyadan kaçacak bir yer arıyor. Bence yazmak işte o kaçacağımız yer. Biraz önce dedim ya sığınacak bir yer diye. Ben Kim yazarsa yazsın buradan kaçıp o güzel yere sığınacak bir şey arıyor. Çünkü içine siz sizin sevmediğiniz, sizi üzen, ne bileyim insanları öldüren, işte canlıya zarar veren falan insanları koymuyorsunuz. O sizin dünyanız ve sizin istediğinizden başka hiç kimse girmiyor. Aslında atölyelerde benim anlatmaya çalıştığım en büyük şey o. Her ne derdiniz varsa, meseleniz neyse yani dertten kastım o. O meselenizi anlatacağınız ve sizin olan bir dünya var. Ve burada hiç kimse sizin söylediğinize kötü demeyecek. Sizin yaptığınıza kötü demeyecek, sevmedikleriniz olmayacak, kötü dedikleriniz olmayacak bir dünya kurun. Benim bütün o atölyelerdeki temeldeki aslında hem motivasyonum hem mantığım bu. Faydalı olduğunu da görüyorum. Yani böyle bakınca yazmanın benim açımdan olduğu kadar onlar için de kıymetli bir şeye döndüğünü fark ediyorum yani.
Çok güzel söylediniz bu arada.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şimdi sürpriz kısmımıza geçiyorum.
Soruları bilmiyordum ama onu da söyleyeyim mi?
Soruları kesinlikle bilmiyor <laughs> Fatih Bey.
Ha, ben soruları bilmiyordum yani. <laughs>
Şimdi kitabımın ilk sayfası diye bir bölümümüz var bizim.
Öyle mi?
Burada evet Fatih Bey sizin kitaplarınızın 4 tane kitabınızı seçtik. İlk cümlelerini, ilk paragraflarını okuyacağım. Bakalım hangi kitap diye size soracağım.
Aa, zormuş.
Evet, bilemeyebilirsiniz.
Tamam.
Daha önceki konuklarımda da bilemeyen oldu. Bakalım neler olacak.
Muhtemelen. Hadi bakalım. Hadi deneyelim.
<laughs> Başlıyorum.
Deneyelim lütfen.
Kimden gelmiş evladım diye sordu Fadime gelen postacıya. Arka tarafta bostanla uğraşırken birinin seslendiğini duyup da gitmişti. Ben daha ellerimi temizlemeye fırsat bulamadan o gidip konuşmaya bile başlamıştı postacıyla. Vallahi teyze Ahmet yazıyor. İstanbul'dan göndermişler. Allah Allah, kimmiş bu İstanbul'dan Ahmet? Bize geldiğine eminsin değil mi oğlum? Hangi kitap?
<laughs> O 152 gün.
Evet.
Çünkü ilk defa bir kitabımın üstünde Fadime diye bir isim var. Yani bir de en yakın kitap yok. Hatırlamam daha kolay oldu.
Bakalım bunu bilecek misiniz?
Hadi bakalım.
<laughs> Hava soğuk ve yağmur hiç durmamacasına yağıyor İstanbul'da. Artık mevsim kışa dönmeye yüz tutmuş. 3 gündür aralıksız devam ediyor yağmur. Büyük başın derdi büyük olur dendiği gibi büyük şehrin de büyük dertleri oluyor ve bunca derdi taşıyor omuzlarda. Yağmur sele dönüyor, soğuk hasta ediyor, yollar bir türlü bitmiyor. Ama herkes yine de bir yerlere gidiyor. Yine yetişmeye çalışıyorlar. Kimse durmuyor, kimse dinlenmiyor ve kimse beklemiyor.
Zannederim Meczup.
Evet.
Doğru mu?
<laughs> Evet.
Evet, biliyormuş.
2 tane kaldı.
Hadi bakalım. Bildiğime şaşırdım yani şu anda.
Bu daracık yerde kaç zamandır duruyorum bilmem. Karanlık ve kapalı, zindan gibi bir yere beni hapsettiler. Bırakıp gittiler. Ne gelen var ne giden, ne de tutup beni buradan çıkaran biri. Zaten umudumu da kaybettim neredeyse. Böyle bir mahpusluk hiç bitmez mi ki?
Bu da asa.
Evet.
Bu da asa.
Şimdi sonuncusu.
Hadi. Bunu da bilirsem sürprizde de ödülü yok mu bunun?
Var, var.
Ha tamam. <laughs> 4'te 4 yapabilirim yani.
<laughs> Her gün çile mi çektirdi insana? Allah'ım ne uzun geliyor bana bu yol. Saat kaç oldu ki yollardayım bilemiyorum. Yol hiç bitmeyecek gibi ve sanki ayaklarım daha fazla gidemeyecek gibi. İstanbul eskilerin hayal şehir dedikleri yer değil artık. Canımı yakıyor. Kaçmak ve kurtulmak istiyorum. Ama her kaçış bir kurtuluş demek değil, onu da biliyorum.
Sanki bu böyle şaşırtmacalı bir soruymuş gibime geldi. Aynı kitap olma ihtimali yok herhalde.
Yok, ipucu vereyim. Aynı kitap değil.
Aynı kitap değilse
Sorduğum kitaplardan biri değil bu.
o zaman Ahi galiba. Yanıldım mı bu sefer? Hangisiymiş bu?
Bir tahmin daha.
Bir tahmin dahaysa İstanbul hepsinde var şimdi, onun için bilemedim ama.
3 harfli.
İşte çok kötü tarafı şu.
<laughs> Hepsi 3.
Benim kitaplarımın çoğu üç harfli.
<laughs>
<laughs> Çoğu üç harfli. Yani sıralamaya göre düşünmeye çalışıyorum. En sondan öncesi diye vallahi bulamadım. Sır olabilir mi diyeceğim ama yani bakmadım, yok.
Hayır. Bakmayın. <laughs> Ene.
Hangisiymiş? Ha, bu Ene miymiş?
Evet.
Ha, pardon ya. Çok yazmışım böyle. İstanbul genelde bütün kitaplarımın içinde var. Yani mümkün olduğu kadar fazla geçiyor. Çünkü benim için şehir deyince böyle gözümün önünde canlanan yer İstanbul. Biraz galiba ondan şaşırdım.
Olsun olsun. 4'te 3 çok iyi bir oran bu arada.
Bence de güzel.
Tebrik ediyorum.
Ben kendimden bunu beklemiyordum yani.
<laughs> Buradan sosyal medyada Tüyap Kitap Fuarları hesabından sosyal medyadan sorduk. Fatih Bey'e neler sormak istersiniz diye. Gelen soruları size ileteceğim.
Olur.
Hızlı hızlı yanıtlayalım.
Tabii tabii.
Bir Yunus Emre romanı gelir mi?
Hızlı cevap verin dediniz ama ben gerekçeyle söyleyeyim.
<laughs> Hayır hayır, o kadar hızlı olması gerekmiyor.
Yani olmasını istiyorum. Yani yazmak istiyorum. Genelde okuyucular da benden çok istiyorlar. Ama tek şey şu, çok yazıldı. Ben herkes gibi yazmayı tercih etmediğim için biraz beni yoruyor ama olmasını istiyorum gerçekten. Bence gerçekten Yunus Emre'yi anlatacağımız bir, Yunus Emre'nin kendini anlatacağı bir roman lazım. Bunu ben yazsam da başkası yazsa da.
Peki Kudüs hakkında bir kitap gelecek mi?
Niyetim var, olmalıydı. Yani şöyle, ben aslına bakarsanız bir seri diye başlamıştım. Yani Anadolu, Ayasofya, Kudüs, hatta Bosna diye. Biraz önce demiştim ya, benim bir derdim var. Ben derdimi böyle yazarak izah etmeye çalışıyorum. Kudüs de onlardan bir tanesiydi. Ama işte son sürecin içinde böyle Kudüs'te, Filistin'de yaşanan meselelerin üzerine, bu benim açıkçası tamamen samimi niyetim ve düşüncem. Bunun üzerine bir kitap yazmanın çok da tırnak içinde ve kendim için söylüyorum yine, ahlaki olduğunu düşünmedim. Yani bundan bir şey devşiriyormuş hissiyatına kapılmak beni yorar. Ama evet, öyle bir düşüncem var. Gerçekten Kudüs'ün anlatacağı, hatta belki Kudüs'ün kendisinin konuşacağı bir roman hala da yok ama olmalı. Ben yazabilir miyim bilmem.
Peki gazete yazılarınızı hiç kitap oluşturmayı, gazete yazılarınızdan kitap oluşturmayı düşündünüz mü?
Aslında yaptım. Deneme olan kitaplarımın pek çoğu öyle. Çünkü çok uzun süreçtir yazı yazıyorum ben. Yani roman ve öykünün dışında düşündüğüm, hissettiğim şeyleri anlattığım kısa kısa yazılar da var. Bunlar gazetelerde, dergilerde hala hazırda, hala bile devam ediyor. Bir yerden sonra onların unutulmasını istemiyorum ben. Çünkü ben şöyle yazmıyorum. Yani günlük siyasi veya güncel rutin böyle insanların meselesi olan konuların dışına çıkmaya çalışıyorum. Ben herkesle her şeyi konuşabileceğim bir alan oluşturuyorum orada. Yani bugün memlekette ne olmuştan ziyade bugün bizim ne derdimiz varı konuşmak istiyorum. O da doğal olarak uzunca bir zaman insanları etkileyecek diye düşünüyorum. Kaybolmasını istemediğim için bilmiyorum kaç kitap olduğunu ama en azından 4 ya da 5 olduğunu biliyorum. Yani o yazıların bir araya gelip kitap olduğunu.
Kızıl Elma 3'ü ne zaman çıkarmayı düşünüyorsunuz?
Aslında işte az önce dediğim gibi yani ben Kızıl Elma 3 Kudüs diye planlamıştım. Zamanını bilmiyorum. Bir zamanlamayla gitmeyi de tercih etmiyorum herhangi bir kitap için. Biraz böyle kendi vakti var kitapların, onlar sizi bir şekilde buluyormuş gibi hissettiriyor bana. Açıkçası yakın zamanda Kudüs'e gitmemin sebebi onu yazmak da aslında. Yani niyetim biraz buydu ama aradığım şeyi bulamadım. Yani şöyle, roman yazarlarının hepsi böyle midir bilmiyorum. Bence biraz şizofrenik tarafları var. Ben yazmanın da çok zaten akıllı insan işi olduğunu düşünmüyorum da. Ama roman kurgulamak veya kurgu yazmak, yani sadece roman değil, senaryo vesaire de, öykü de bunun içine girer de. Çok doğal ve normal bir durum gibi değil bu. Yani şöyle düşünün, yolda giderken karşılaştığınız biri size bazen bir kitap yazdırır. Ve ben onu aradım orada. Aslında buldum da ama şu süreç o süreçmiş gibi gelmedi bana. Zaman var herhalde. Bakalım ne zaman bilmiyorum.
Peki kitaplarınızda kendinize benzettiğiniz karakterleriniz var mı?
Kesinlikle var. Bence hiç kimse, hiçbir yazar yazdığı metinlerin içinde kendini gizleyemez. Sadece saklanabilir, kabul. Yani bir yerlerde görünmek istemeyebilir. Hani bu şey gibi, Tarantino filmlerinin muhakkak bir yerinde vardır falan ya. Ben çok severim bu arada böyle mantığı. Bence yani çok alakalı değil ama böyle aklıma gelmişken parantez içi gibi söyleyeyim. Bence iyi filmler izleyen insanlar iyi kitaplar yazarlar. Hatta iyi müzik dinleyen insanlar iyi kitaplar yazarlar. Hatta iyi insanları seven ve onlarla beraber olan insanlar iyi kitaplar yazarlar. Kesin. Yani ben buna kesinlikle inanıyorum. Film meselesini de çok önemsiyorum. Yani filmden kastım her şey değil ama onun senaryosu açısından söylüyorum bunu. Mesela o İşte Tarantino'nun yaptığı vesaire vesaire pek çok kişinin yaptığı böyle arada, kenarda, köşede, berede gördüğünüz, örnek vermek için söylüyorum. Masanın üstünde bir fincan vardır. Bu kitabın içinde Fatih Duman bu fincandan bahsetmiştir ama 3 kitap sonra yine o masanın üzerindeki fincanın onun altındaki bir şeyden bahseder. Onu herkes bulamaz ama. Yani onu okuyan herkes onu fark etmez ya. Ama biri fark eder. İşte benim okuyucu diye aradığım o. Ve o kişiye özel bir şey veriyorum aslında. Onun için özel orası. Ve o özel alanın içinde aslında ikimizin arasında bir sır gibi bir durum var. Hadi burada ben neredeyim? İşte ben tam aslına bakarsanız onu koyan kişiyim. Fark edebiliyorlar mı? Valla fark ettiklerini çok net görüyorum bazen. Hatta bazen hayret ediyorum. Diyorum ki yani gerçekten sakladım kendimi diyorum. Yani metnin içinde yokum, bak burada bir yerdeyim ama dediğim yerde gördüklerini fark ediyorum. Bir de dediğim gibi kimse kaçamaz bundan. Yani yazan biri muhakkak kendini kitabın ya da yazdığı metnin herhangi bir yerine saklar. Saklamalı hatta. Saklasın da. Niye? Çünkü yazmak sizin bir parçanız gibi. Yani hiç kimse yoksa bir anneden bahsediyorsanız o kendi anneniz zaten. Yani bir babadan bahsediyorsanız o çocuktan bahsediyorsanız sizin çocuğunuz. Muhakkak varsınız içinde yani. Ama ben özellikle bir yerlere saklamayı tercih ediyorum bazen. Bulsunlar diye ama. Yani saklanıp bir de bulunmak istiyor. Şizofrenik bir şey dedim ya, boşuna demedim yani.
Evet, çok güzel o, evet. Peki kitaplarınızda hep bir yol göstericiden bahsediyorsunuz.
Evet.
Sizin yol göstericim dediğiniz biri var mıdır?
Biri yani hani biri deyip isim göstermek, isim söylemek istemem ama şöyle belki söylerim. Herkesin vardır. Yani herkesin muhakkak hayatında bir şeyleri danıştığı, bir şeyleri konuştuğu ya da hiçbir şey değilse konuşmasa bile, yaşamasa bile o, onun üzerinden yolunu çizebildiği birileri vardır. O yoktur ama o yolu o yoldan daha önce geçmiştir. Hiçbir şey değilse onun ayak izlerini takip eder. Biraz benim için durum öyle gibi. Yani hepsinde birini aramıyorum. Aslına bakarsanız, madem o da söylenecek bir şey, aslına bakarsanız her kitapta yol gösteren diye gördüğüm kişi aslında hiçbiri birbirinden farklı kişiler değil. Sadece kurgu icabı ismini değiştirdiğim, resmini değiştirdiğim kişiler bence. Benim için de elbette var ama şu deyip çıkabileceğim biri değil yani.
Peki son sorum bu. Kendi hayatınızı yazmak istediniz mi?
Yok, istemedim, istemem de yani <laughs> açıkçası çok bunu tercih etmem. Çünkü yani bunu bence birinin hayatını kendi yazmamalı ya. Yani eğer kıymet verilir ve değer görülürse muhakkak birileri çıkıp size anlatacaklardır zaten. Bir de şöyle düşünün. Yani az önce dedim ya işte yazmak mukaddes bir şey. Ben o mukaddesliği şunun için düşünüyorum. Yani hatta şöyle de dedim. Yani bunu sadece manevi bir mesele, sadece milli bir mesele falan diye görmüyorum.
Yazmak bence ölümü öldürebilmek demek. Yani ben 100 sene yaşamayacağım. Yani hiç kimse yaşamayacak. Ama 100 sene sonra birileri benim kitaplarımı okuyabilir ki şimdi bizim okuduğumuz gibi. Ve ben hala yaşıyor olacağım. Aslına bakarsanız her yazdığımız metin ya da her yaptığımız iş aslında kendi hikayemizi anlatmanın bir yöntemi. Yani bilmiyorum, birileri Fatih Duman'ı anlatmayı, söylemeyi, hatırlatmayı düşünecek mi, buna gerek görecekler mi? Ama aslında yazdığım her şeyle ben kendi hikayemi insanlara anlatıyorum. Ha, biri de çıkar anlatmak isterse, çok gerek var mı bilmiyorum yani, bir daha söylüyorum bunu. İsterse elbette yapabilir ama bu benim değil, birilerinin yapabileceği bir şey. Açıkçası bu da çok az insana nasip olan bir şey zaten. Yani bugün de okuduğumuz metinlerde görüyoruz kaç kişinin hayatını kaç kişi anlatıyor ki bize. Biz sadece yazdıkları şeyler yüzünden, metinler yüzünden o insanları tanıyoruz. Ama her biri, yani bana hiç kimse, örnek veriyorum, Tanpınar'ın öldüğünü söyleyemez yani. Ben öldüğüne inanmıyorum. Çünkü yaşıyor. Her okunan kitap, okunmamış kitap yeni kitaptır derler ya. Benim için yeni tanıştığım biri o. Ya da Yahya Kemal için de söylerim bunu vesaire vesaire. Yani herkes başka birileri için söyler bunu. Yani ben onun için yazmayı biraz ölümü öldürmek gibi görüyorum. Yazdıkça ölmüyorsunuz yani. Daha çok yaşıyorsunuz. Güzel bir şey.
Tam burada bitirebiliriz bence. <laughs> Çok çok keyifli program oldu. Çok aydınlatıcıydı.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Hem size hem de bütün ekipteki bu keyifli, neşeli, güzel arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Ama burada bir kısım daha vardı. Özür dilerim, ben orada <laughs> unuttum.
Hiç sorun yok.
Altın tavsiye diye bir bölümümüz daha var bizim.
Hiç sorun yok. Evet.
Burada sevgili konuğumdan okurlarına, yazar olmak isteyenlere, izleyicilerimize bir altın tavsiye vermesini rica edeceğiz. Ne dersiniz?
Altın tavsiye deyince yani öyle böyle tam zirve bir şey söylemek lazım değil mi?
Evet, aslında söylemiştiniz. <laughs>
<laughs> Arada söylediklerim oldu. Ya sadece şöyle söylerim. Ben ben bir kere yazmadan önce iyi bir okurum. Yani okumayı yazmaktan daha çok seviyorum. Hatta bazen diyorum ki keşke sadece okuyan kişi olarak kalabilseydim. Çünkü yazdığınız zaman okuyamıyorsunuz. Hatta iş bir adım öteye de geçti. Şimdi yayıncılık yapmış oluyorum. Keşke diyorum bari yazan kişi olarak kalsaydım. Çünkü her yerde başka bir şey görüyorsunuz bu sefer. Yani bu işin kuralı bu ve bu beni yoruyor. Ama hepsinde şöyle bir meselem var. Bütün o okuduklarımdan, yazdıklarım için okuduklarımdan da kendim için okuduklarımdan da ben hep şunu anladım. Bunu da bir yerde okudum mu bilmiyorum ama cümle o benim için. Ben oldum demenin olmamak olduğunu anladım. Ne zaman oldum derseniz o zaman bitmiş oluyorsunuz aslında.
Ölüm her zaman gençtir diyorlar ya. Bence herkes her zaman gençtir. Yani olduğunuz diye bir şey yok. Yani muhakkak olacaksınız bir gün ama o ne zaman olacak onu ben de bilmiyorum. Onun için hep yeniden başlıyormuş gibi düşünüyorum. Bence eğer bir tavsiye ise bu veya tavsiye verebilecek durumdaysam bunun için bir şey diyemem. Hep yeniden başlamanın güzel bir şey olduğunu düşünsünler. Çünkü her gün yeniden başlıyoruz biz her şeye. Bugün burada olduğu gibi işte. Sizinle yeni tanışıyorum. Ama bu benim için çok güzel yeni bir başlangıç. Herkes için de öyle olacak yani.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok keyifli bir program oldu. Efendim bir de Yazandan Dinle'nin bu bölümünün sonuna geldik. Sevgili Fatih Duman bizdeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.